Değerli izleyicilerim, Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlarım. Sizler ne düşünüyorsunuz sevilen oyuncularımızla ilgili? Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini sizler de benim gibi beğeniyor musunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz bizim için önemli arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça kalın.